Sevgili dostlar merhabalar. Burası Keremali Gölü sulak alanı. Sakarya ili Hendek ilçesi Çamlıca Köyü sınırlarında kalıyor. Buraya şu aşağıdan gelen yoldan bu şekilde geliniyor. Böyle devam ederek yukarıya Keremali Yaylası'na çıkıyor yol. Öncelikle şurada bir yanlış bilinen bir konuyu düzeltmek istiyorum. Halk arasında veya YouTube'da arattığınız zaman Keremali Yaylası dediğiniz zaman burayı gösteriyor. Halbuki hiç alakası yok. Burası Keremali Gölü veya Çamlıca Gölü. Çamlıca Köyü'nün sınırlarında Çamlıca Gölü veya Keremali Gölü diye geçiyor. Halbuki Keremali Yaylası şu karşıdan şöyle orman dibinden çıkan yaklaşık 2-3 kilometre mesafede şu zirvede 3 kilometre sonra Keremali Yaylası var. Keremali Türbesi var. Keremali Dağı da orası. Şimdi çevreyi tanıtalım. Keremali Gölü veya Çamlıca Gölü diye adlandırılan bu göl yapay bir göl değil, doğal. Kışın biriken sularla oluşmuş. İçinde alabalık var. Pardon, alabalık değil, sazan. Sazan var. Balık tutmak serbest. Böyle çadırlar kurulabiliyor. İstediğiniz yere çadır atabilirsiniz. Ondan sonra drone uçurmak güzel oluyor. Drone çekimleri için gayet mükemmel bir yer. Meydana böyle ateşler yakılabiliyor. Odun sorunu yok ancak odun yakın civarda odunlar yok. Yani herkes toplaya toplaya bitmiş. Biraz ormana açılmak gerekiyor. Ormanın diplerinde yeni kesim yapılmış ağaçlar varsa onların artıklarından gayet güzel odun temin edebiliyorsunuz. İster aracınızla, ister kucaklayarak. Evet, Keremali Göleti burası. Gölet, göl, göl daha ziyade. Gölet deyince baraj gibi oluyor. Bu civarda 10-15 tane ev var. Hayvancılıkla uğraşıyor insanlar. Suyu her köşede su var. Su bol. Çok güzel. İçimi de güzel. Şu karşıda mescit var. Burada böyle bir lokal var ama hep kapalı duruyor. Bazen demek ki bir etkinlik esnasında açabiliyorlar. Bir de onun balkonundan şöyle bir hafif çekim yapalım. İçeride masa sandalyeler var. Demek ki bazı etkinlik zamanlarında kullanabiliyorlar. Şu şekilde.
Görsel olarak gayet güzel bir yer. Öncelikle tarihi de söyleyelim. Tarihi unuttuk. Bugün 24 Eylül 2023 Pazar. 24 Eylül'de hava 30 derece. İnsanlar sıcaktan kaçmışlar, gelmişler. Şimdi yaklaşık 15-20 gün sonra zaten başlamış yavaş yavaş. Ağaçlar yaprakları sararmaya başlamış. Gün geçtikçe daha da sararacak, kızaracak. 15-20 gün sonra burada daha bir görsel şölen zuhur edecek. Yani ağaç yapraklarının farklı farklı tonlarda olmasıyla daha da bir güzelliğe bürünecek. Evet. Şöyle hızlıca devam edelim. Uzun bir video olmasın. Mescidi var. Mescidi sürekli açık. Yalnız cumartesi akşamı kapattılar. İnsanlar fazla buraya gelince içinde yatıyorlarmış falan. O yüzden kapattılar. Hafta içi gelmek daha münasip. Seyrek oluyor. Biz cuma günü geldik. Ancak 5-6 araç vardı. Cumartesi akşamı belki 50 tane araç oldu. Gürültü oluyor tabii haliyle. Motosikletler, ondan sonra silah atmaları falan çok oluyor. Silahlar atılıyor. Şurada mescit var dediğimiz gibi. Şu tarafta da tuvaletler var. Bay bayan olmak üzere suları akıyor. Temiz tutulduğu müddetçe gayet iş görüyor. Evet. Burası da ormanlık alan. Orası da düz bir yer. Biraz toz toprak oluyor haliyle. Çimen atmak isterseniz de güneşe maruz kalıyorsunuz. Böyle güzel bir yer. Hafta sonunu veya müsait olan hafta içi de gelebilir. Değerlendirmek için gayet mükemmel bir yer. Çamlıca köyünden sonra, Hendek Çamlıca köyünden sonra 12 kilometre stabilize yoldan geliyorsunuz. Biraz toz toprak oluyor aracınız ama bunu da göze alırsanız gayet güzel bir yer. Herkese iyi günler dilerim.